Mudanya Belediyesi Topraktan Halka, Tarladan Sofraya projesi çerçevesinde Balabancık Mahallesi'nde seksen beş dönümlük arazide toprakla buluşturduğu ayçiçeği tohumlarının hasadını törenle gerçekleştirdi.
Hizmet belediyeciliğinin, sosyal belediyeciliğin çok güzel bir örneğini bugün hep beraber sizlerle birlikte gerçekleştirmiş olacağız.
Hasattan elde edilen ayçiçek yağları ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak.
Nisan ayında ayçiçeğini ektik. Bugün de hasadını yapacağız. Ve e, hemen bugün fabrikaya gidip yağ çıkarılacak. Çıkan yağı da ilçemizdeki ihtiyaç sahibi insanlara, bizim biliyorsunuz e, örnek iki projemiz var. Uğur Böceği projemiz ve Zeytin Dalı projemizle. E, tüm çalışanlarımızla ürettiğimiz bu değeri o projemizle birlikte, çalışanlarımızla birlikte ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız.
Hasat sonrası buğday ekimi çalışmalarına başlanacak.
Bu hasattan sonra Kasım ayında e, yeni tarlalarımızla birlikte yaklaşık üç yüz dönüm araziye buğday ekeceğiz. Buğdayı da un yapıp yine ihtiyaç sahiplerimize ulaştıracağız.